ve Spor Bakanı Sayın Mehmet Muharrem Kasapoğlu. Efendim öncelikle hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Siz de bu muhteşem faaliyete hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz Sayın Bakanım. Özel bir soruyla başlamak istiyorum ya. Bu ZAP için bir ilk. Ee, çok değil, belki yedi sekiz yıl öncesine kadar da bir hayaldi burada bir rafting şampiyonası düzenlemek. Bu size ne hissettiriyor? Bunun sizin bakanlığınız döneminde olması ne hissettiriyor size?
Ayrı bir heyecan, ayrı bir onur benim için. Tabii ki Sümbül Dağı'nın eteklerindeyiz, Zap suyunun kenarındayız. Ve bu su bugün ayrı bir heyecanla akıyor, ayrı bir coşkuyla akıyor. Çünkü az önce gençlerle beraberdik. Hakkari'nin gençleri, Şırnak'ın gençleri, Van'ın gençleri, Türkiye'nin dört bir yanından gelen gençlerle beraberdik. Onlar bu organizasyona, bu şampiyonaya katılıyorlar. Farklı takımlarla ve e, hakikaten bu ilk yarınların nasıl daha aydınlık olacağını bizlere hamdolsun müjdeliyor. Çünkü bu bölgelerden başka beklentileri olanlar, bu güzel doğaya, bu anlamlı coğrafyaya ihanet edenler hamdolsun ki hüsranla neticelendiler ve yarınlar bu gençlerle, bu güzel coğrafyanın hakkını verecek vicdanlı, merhametli, yüreği zengin gençlerle çok daha aydınlık olacak. O yüzden bugün burada gerçekleşen bu organizasyon, bu şampiyona hem bir ilki hem de sadece Türkiye'deki o güçlere değil, dünyadaki uzantılarına da çok güçlü, çok anlamlı bir mesajı veriyor. Artık buradan kanla, gözyaşıyla, terörle beslenmek isteyenlere hiçbir şekilde prim yok, geçit yok. Bu insanlar, gençler, şampiyonlar yetiştirecek. Her alanda bugün valilikte toplantı yaptık. Sadece Hakkari'nin merkezinde değil, Hakkari ilçelerinde, Çukurca'sıyla, Şemdinlisi'yle, diğer ilçelerle çok muazzam bir spor altyapısını çok güçlü bir şekilde geliştiriyoruz. Biliyorsunuz ülkemiz son on sekiz yılda Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde her alanda zirve oynayan bir ülke. Sanayisiyle, ekonomisiyle, tarımıyla, kültürüyle, sağlığıyla ve sporuyla hamdolsun. İnanıyoruz ki yarınların şampiyonları, Avrupa şampiyonları, olimpiyat şampiyonları, yıldızları, kadınıyla erkeğiyle her alanda inşallah ülkemizin dört bir yanından çıkacağı gibi Hakkari'den çıkacak. Yüksekova'dan çıkacak, Çukurca'dan çıkacak. Biliyorsunuz çok önemli bir kayak merkezimiz hızlı bir şekilde yükseliyor. Bu anlamda Hakkari'deki kış sporları çalışmalarımız. Bir yandan bu bölge valimizle birlikte çalışıyoruz. Doğa sporları, su sporları noktasında bir cazibe merkezi olacak, bir turizm merkezi olacak. Ve inanıyoruz ki bu anlamda hem Ülkemize hem de tüm dünyaya önemli bir destinasyon olarak hizmet verecek. Tabii
Sadece Sayın Bakan, e, rafting alanında raftingin ilk etabı Şırnak'ta düzenlendi.
Şırnak'ta düzenlendi.
Geçtiğimiz yıl Tuncel, Tunceli'deydi. Burası muhteşem doğasıyla göze batıyor aslında. Kış sporları için, dağ sporları için, yine su sporları için. Bundan sonra da farklı spor alanlarında bu tarz etkinliklere şahitlik edecek miyiz?
Tabii ki biliyorsunuz bizim spor noktasında çok geniş bir bakış açımız var. Sporu birkaç branştan ibaret saymıyoruz. Bunu da her fırsatta hem dile getiriyoruz, hem her çalışmamızda, her faaliyetimizde en bariz şekilde bunu ortaya koyuyoruz. Dolayısıyla bugün bu organizasyon geçtiğimiz haftalarda Şırnak'taki, geçtiğimiz yıl Tunceli'deki, ben bu manada Rafting Federasyonumuza, başkanına ve ekibine de teşekkür ediyorum. Bu çalışmaları farklı federasyonlarla, basketboluyla, voleyboluyla, handboluyla, satrancıyla, jimnastiğiyle, atletizmiyle, tenisiyle, masa tenisiyle her alanda inşallah halkımızla, gençlerimizle buluşturacağız. Çünkü gençler bizim en büyük umudumuz, en büyük varlığımız, en büyük imkanımız yarınlar için, yarınların güçlü Türkiye'si için, hayır diyen Türkiye, meydan okuyan Türkiye, Sayın Cumhurbaşkanımızın açtığı o vizyonu, o derin bakış açısını inşallah gençlerimiz daha yukarılara taşıyacaklar. Biz onlara inanıyoruz, onlara güveniyoruz. Biraz sonra da onlarla birlikte burada rafting heyecanına ortak olacağız.
Peki, teşekkür ederiz Sayın Bakanım yayınımıza katkınızdan dolayı. Evet, Nilgün Balkaş birazdan Sayın Bakan'ın da katılımıyla kendisi de bota binerek rafting yapacak ve buradaki Zap suyundaki Türkiye Rafting Şampiyonası'nın ikinci etabı başlamış olacak. Rafting Şampiyonası'na, buradaki şampiyonaya tam on üç ilden yirmi beş kulüp altmış takımla katılıyor ve otuz Ekim'e kadar da Zap suyunda kıyasıya bir mücadele olacak Nilgün.